Şu an Göksun Değirmendere mahallemizdeyiz. Burada tabii KASKİ'miz, devlet su işlerimizin de desteğiyle yirmi dört günlük bir çalışmayla bir su kaynağı tespit etti. Şu an arkamızda görüyorsunuz bulunan su kaynağı altmış saniye litrelik bir kapasitesi var. Yapılan analizlerde de değerleri son derece olumlu çıktı. Tabii ki bunun bir aylık bir süre sonra yeniden ölçümleri yapılacak. Şu an itibariyle gerçekten çok güzel bir su kaynağı olduğu gözüküyor. İnşallah bu şekilde devam ettiği sürece öncelikle Değirmendere mahallemizin, akabinde de Fındıklıkoyak, Kireç, Gölpınar ve Taşoluk mahallemizin içme suyunu inşallah temin etmiş olacağız. Şu an altmış litre saniyelik su yaklaşık yirmi beş bin nüfusa hitap ediyor. Eğer suda mevsimsel bir azalma olmadığı müddetçe bahsettiğim gibi beş mahallemizin su ihtiyacını uzun yıllar gidermiş olacağız. Burada ben bize destek veren D S İ'mize, KASKİ Genel Müdürlüğümüze, çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.